Merhaba değerli izleyenler. Sizlerle olan birlikteliğimizde bugün bordro yapımını e, sizlere anlatacağız. Hemen şuraya üst köşeye ad soyad yazıyoruz. Hemen yan tarafına gün yazıyoruz. Hemen yan tarafına brüt ücret, ek ücretlerin toplamı. Yani ek ücretler deyince aklımıza normal yemeyeniz, yemek, yol ve yakacak olarak e, şey yapıyor ekranımızda. Şimdi e, burada aşağı yukarı on yedi günlük hesap edilmiş. Bunu mesela bir günlük yaparsak, bir günlük yaparsak otomatikman fiyat brüt ücretimiz dört yüz dokuza düştü. Ama yemek aylık yüz seksen T L'ymiş. Bunu da dokuz T L'ye düşüreceğiz. Ee, yolu da altı T L'ye düşüreceğiz. Şimdi böyle olunca hemen brüt ücretimiz yüz yirmi dört lira çıktı gördüğünüz gibi. Burada bir şey daha var düşürülecek. Şurada on yedi lira yak-, yakacak ücreti günlük bir liraya düşecek. bir liraya iki liraya bastık. Yanlış oldu. bir liraya düşürdüğümüz zaman otomatikman, e, günlük brüt, brüt ücretimiz yüz sekiz lira elli kuruş olarak çıkıyor. Yani işverene maliyeti, e, bundan biraz daha fazla olacak. Şimdi, e, bir günlük doksan iki buçuk lira yevmiyesi olan bir işçi dokuz lira yemek, altı lira yol, bir lira da yakacak parası aldığı takdirde, e, bu programı ben şimdi kendim yaptığım için, e, bir gün, e, Excel'de nasıl program yapılır onu da sizlere aktarabilirim. dört D işçileri bildiğimiz gibi çeşitli şekilde maaş alıyorlar ve o maaşları, e, farklı farklı hesap ediliyor. İşte gördüğünüz gibi şurada yol artı yemek, yakacak toplamda on altı T L yapıyor. Ek ücretlerin toplamı diye bir şey var. on altı T L. E, doksan iki buçukta, e, yevmiyeyi hesap edersen yüz sekiz buçuk lira çıkıyor. Evet değerli izleyenler. Daha sonra S S K kesintileri geliyor. S G K kesintisi günlük on beş T L kesiliyor. İşveren, işçiden kesilen S G K bu. Ee, aynı zamanda gelir vergisi de on altı yirmi sekizde gelir vergisi aşağı yukarı seksen iki kuruş da damga vergisi kesiliyor. Tabi bunların damga vergisinin oranları sıfır virgül Binde yedi yüz elli sekiz mi elli dokuzdu. E, işsizlik sigortası da yüzde bir kesintisi oluyordu. Aşağı yukarı burada bir nokta dokuz gösterdiğine göre ayda otuz liraya yakın bir işsizlik, e, sigortası için kesilen bir bölüm var demektir. Şimdi, e, bu kesintileri topluyoruz. Yani şuradaki kesintiler gelir vergisi, damga vergisi, S S K kesintisi, işsizlik sigorta kesintisini topluyoruz. Top, kesintilerin toplamı, e, otuz üç virgül otuz yedi yapıyor. Böyle olunca net maaşa geliyoruz. Kesintilerin toplamı, yani şurada yüz sekiz liramız vardı ya, yüz sekiz liradan kesintilerin toplamını çıktığımız zaman otuz üç otuz yediyi çıktığımız zaman bir günlük net maaşı yetmiş beş lira on üç kuruş. Asgari geçim indirimi ile birlikte seksen iki lira yetmiş dokuz. Evli, eşi çalışmayan birisi için, e, seksen iki lira yetmiş dokuz hesap çıkmış oluyor. Bakın buradan sonrası da artık işverenle ilgili. İşverenin işsizlik payı var biliyorsunuz. Aynı zamanda işveren, e, S G K payı var. İşverenin işsizlik payı yüzde ikidir değerli izleyenler. Yani burada işçiden işsizlik sigortası için bir nokta sıfır dokuz kesilirken işverenden iki nokta on yedi lira kuruş, e, kesiliyor. Aynı zamanda işçiden normal sigorta S G K kesintisi on beş lira on dokuz iken işverenden yüzde yirmi oranında kesiliyor. yirmi virgül beş oranında kesiliyor. Ve böylelikle işverene maliyeti net seksen iki lira yetmiş dokuz kuruş alan bir işçinin bir günlük maliyeti yüz otuz iki lira otuz yedi kuruş oluyor. Evet değerli izleyenler, ee, şimdi ikramiye olayına gelelim. on üç günlük T diye. on üç günlük T diye aşağı yukarı bu şimdi iki bin yirmi, e, yüz iki olan iki bin yirmi, e, Y M Y'si, e, yüz iki olursa S G K kesintisi var, gelir vergisi var, damga vergisi var, işsizlik sigortası kesintisi. Kesintilerin toplamı dört yüz yedi lira. E, brüt ücret on üç günlük kaç lira yapıyormuş? bin üç yüz yirmi altı T L.
bin üç yüz yirmi altı T L'den kesintilerin toplamını çıktığımız zaman dört yüz yedi sıfır sekiz çıktığımız zaman dokuz yüz on sekiz lira doksan iki kuruş kalmış oluyor. Bunun işverene maliyeti bin altı yüz yirmi dört lira. Yani devlet bin altı yüz yirmi dört lira, e, ödeme yapmış oluyor toplamda.